on beş Kasım iki bin yirmi üç Akrep Burcu. Kalbinizin vahşi, asi ve evcilleşmemiş olmasına izin verin. Bırakın yüreğiniz kurtlarla koşsun. Bunun sizi yoldan çıkaramayacağına güvenin. Ah, eğer bu bağlantının uzunluğunu ve genişliğini keşfetme dürtüsü hissediyorsanız, bunu yukarıdaki gizemli güçlerden gelen yeşil bayrağınız olarak düşünün. Yaratıcı arayışlarınız söz konusu olduğunda işbirliğinin ve birlikte yaratmanın gücünden yararlanın. Şu anda sizi çevreleyen büyü göz önüne alındığında her şey mümkün. Kozmik ipucu: kalbiniz asla sizi yoldan çıkarmaz.